Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bu programımızda yine son derece mühim bir konuya temas edeceğiz. Biliyorsunuz gayb bilgisi sadece Allah'tadır. Ama sadece Allah'tadır. Şimdi gaybı Allah bilir dediğiniz zaman sorun yok. Ama Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman sadece Allah bilir. İkisi arasında çok değil bir fark vardır. Gayb konusu biliyorsunuz pek çok istismara müsait, pek çok alanda din tüccarlarının tutundukları en önemli konudur, en önemli mevzudur. E, gaybi bilgilere, özel bilgilere, sırlı bilgilere vakıf olduklarını söyleyerek insanları aldatır, kandırırlar. Bu yüzden bu pro programdaki mevzumuz Allah'ın Tanrı'nın gayb bilgisi üzerine olacaktır. Tabi konunun derinliğini nüfuz ettikçe Allah'ın nebilerini de bu konuda neler söylediklerini Allah-u Teala bize nakletmiş. Onları da sizinle paylaşacağım. Aziz Müslümanlar ilk önce bilmemiz gereken şey nedir? Tegavvun Suresi. O göklerde ve yerde olanı bilir. Neleri gizlediğinizi ve neleri açığa vurduğunuzu da bilir. İçinizde olanı da bilir. Dördüncü ayet. Neleri gizlediğinizi, neleri açığa vurduğunuzu bilir. Anlıyoruz ki ayet-i kerimeden gaybın tek sahibi Allah'tır. Bu bilginin tek sahibi Cenab-ı Allah'ın kendisidir. Şimdi peki gayb ne? Bunu da atlamayalım. Gayb beş duy organlarıyla henüz algılayamadığımız ama var olan şeydir. Mesela kıyametin tarihini beş duy organlarımızla algılamıyoruz ama vardır. Bu gayip izafi gayip de olabilir, mutlak gayip de olabilir. İzafi gayip dediğimiz birilerine göre gayip. Bir zamanlar gayipti, de şimdi değil. Mesela depremlerin tarihleri. Mümkündür ki teknoloji geliştikçe, bilimde fende, insanlık ilerledikçe bir gün depremlerin tarihlerini tıpkı yağmurların hava raporu olduğu gibi, deprem raporu gibi bir şekilde yayınlanabilir. Bunlar da takvimlerde ezan saati gibi bir gün gün gelir çeşitli raporlarda deprem saatleri de yayınlanabilir. Buna imkansız gözüne bakmayalım lütfen. Çünkü daha önce bilemediğimiz pek çok şeyi bugün bilebiliyoruz. İşte televizyon vasıtasıyla, telefon vasıtasıyla sesimiz burada, görüntümüz Amerika'da. Kendimiz bir başka yerde, efendim görüntümüz başka yerde olabiliyor. Mümkündür ama bu izafi gayiptir. Yani tespiti insanlık tarafından mümkündür. Ne zaman mümkündür? allah Teala buyuruyor ki, külli şeyin sebebi, her şeyin bir sebebi vardır. Ve her haberin ortaya çıkış zamanı vardır. Enam suresi ve Kehf suresinden ayetlerdir bunlar. Bütün bunları toparladığımızda karşımıza şöyle bir şey çıkıyor. Sebepler oluşur. Şartlar geliştirir. İnsanlık kendisini geliştirdi. O bilgiyi hak edecek noktaya gelirse Allah da bu bilgiyi ikram eder. Bu manada gaybı bilmekten bahsediyorsak allah Teala bunu birilerine özel olarak açmaz. Bütün insanlığı açar. Ayrıca izafi bilgi nedir? Gayb bilgisi. Mesela bir insanın ölüm tarihi gayiptir. Ama emarelerden hareketle anlayabiliriz. Ya da öldüğü gün artık haberimiz olmuş olur. Ama mutlak kayıp nedir? Bu Allah'tan başka hiç kimsenin bilmediği ve hiçbir şekilde bilemeyeceği. Mesela insanın gönlünde taşıdığı küfür mü var, iman mı var? Bir başkası hakkında ne düşünüyor? Kalplerimizden geçenler nelerdir? Bunları Allah'tan başka hiç kimse bilmez. Ancak Allahü Teala söyler. Allahü Teala bu konuyla ilgili bakınız Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? Gaybın görünmez bilginin anahtarları onun yanındadır. Onları ondan başkası bilmez. Bakınız o bilir demiyor. Ondan başkası bilmez diyor. O karada ve denizde olan her şeyi bilir. Düşen bir yaprak ki mutlaka onu bilir. Yerin karanlıkları içinde gömülen tane, yaş veya kuru, her hiçbir şey yoktur ki apacık bir kitapta olmasın. Cenab-ı Allah kainatta cereyan eden bütün hadiseleri bildiğini ve bir kitapta kaydettiğinden bize bahsediyor. Enam suresi 59. ayet. Araf suresinin 188. ayetinde Allahü Teala Muhammed Aleyhisselam'a şunu emrediyor. De ki ben kendime Allah'ın dilediğinden başka ne bir fayda ne de bir zarar verme gücüne sahibim. Eğer gaybı bilseydim elbette çok hayır, mal, mülk elde ederdim. Bana kötülük dokunmamış olurdu. Ben sadece inanan bir kavim için uyarıcı ve müjdeleyiciyim. Şimdi gelin cümleleri tek tek analiz edelim. Ben kendimi Allah'ın dilediğinden başka bir fayda ya da zarar sağlamaya gücüm yetmez. Bu güce sahip değilim. Kendi kendimi şifa bulamazsam tedavi edemem. Vücudumun bir arızasını gideremem. Kaybolan bir eşyamı bulamam. Ancak Allah bana gösterirse, ancak Allah'ın kanunlarını uygun bir şekilde bir yerlerde bulursam. Eğer gaybı bilseydim elbette çok hayır elde ederdim. Ne demek bu? Eğer Resulullah gaybı biliyor olsaydı Mekke civarındaki hazinelerin yerini tespit eder. Onları oradan çıkarttırır. Müslümanlar da açlık boykotundan hiç de umursamaz bir şekilde istediğiniz kadar boykot edin. Biz zaten hazinelerin yerini biliyoruz derdi. Resul-i Ekrem eğer gaybı bilseydi savaşta öldürüleceğini bile bile amcasını oraya götürmezdi. Resulullah eğer gaybı biliyor olsaydı Cemal ve Sıfın vakalarına karşı önceden Hazreti Ayşe ile Hazreti Ali uyarırdı. Resul-i Ekrem gaybı hiçbir şekilde bilmiyor. Hatta o kadar bilmiyor ki eşi ve annemiz Hazreti Hatice'ye ifk olayında büyük bir iftira ile iftira atıldığı zaman olayın iç yüzünü Ayşe'ye sormuş, Ebu Bekir sormuş, etraftakilere sormuş, soruşturmuş. Ama ben nasıl olsa peygamberim, işin iç yüzünü biliyorum diyememiştir. Hani münafıklar bile, bu olay yalan, yayan münafıklar bile Muhammed Aleyhisselam'ın gaybı bilemeyeceğini biliyorlardı. Bunu kullandılar zaten. Tabii ki Allah'ın haber verdiği konular, mevzular başka. Onlar da Kur'an-ı Kerim içindedir zaten. Resul-i Ekrem pek çok yerde gaybı bilememiş ve kendisini tehlikelerden koruyamamıştır. Mesela az önce bahsettiğimiz gibi amcası Hamza'yı savaşa götürmüş ve paramparça olmuştur vücudu. Götürmezdi. Ve başka alanlarda daha başka yapabileceği hayırlar varken, eğer galibi bilseydi yapabileceği hayırlar varken yapamamıştır. Neden? Çok net. Eğer galibi bilseydim elbet hayır, hayır elde ederdim. Bana bir kötülük dokunmazdı. Benim canımı sıkan şeylerle tedbir alırdı. Başıma gelmezdi. Ben sadece inanan bir kavim için uyarıcı ve müjdeleyiciyim. Ben benciyim. Muhammed Aleyhisselam mitolojik yarı tanrı bir varlık değil. Bizim gibi insan. Ayet-i Kerime'nin ifadesiyle Mislukum sizin gibi diyor ayet-i kerimede Allah. Bizi gibi bir insan. Siz ne kadar gaybı bilmiyorsanız o da bilmiyordu. Devam edelim ilgili okumaya. De ki ben size Allah'ın hazineleri yanımdadır demiyorum. Gizli bilgileri gaybı da bilmem. Ben bir meleğim de demiyorum. Bakınız ifadeleri okudukça ne ortaya çıkıyor? Ben insan üstü bir varlık değilim. Ben yarı tanrı bir varlık değilim. Bana ne vahyedilirse ben ona uyarım. Hani buradan anlıyoruz ki kendisine vahiy gelmediği sürece hiçbir şey bilmiyor. Gizlilikler adına. De ki gören ile göremeyen bir olur mu? Yani bu gerçeği anlayanla anlamayan, fark edenle edemeyen bir olur mu? Hiç düşünmez misiniz? Muhammed Aleyhisselam'ı yarı tanrı gibi gören insanlarla onun peygamberliğinin olduğu gibi inkar eden insanlar arasında ne yazık ki hiçbir fark yok. Onlar da hakikatini görmüyor, bu da göremiyor. Ancak Muhammed Aleyhisselam'ın bu sözleri sadece ona söylettirilmiş sözler değil. Bakınız Enam suresinin 50. ayeti böyle ama Hud suresinin 31. ayetinde de Nuh aleyhisselamın neler söylediği bize aktarılıyor. İfadeler aynı. Size Allah'ın hazineleri yanındadır demiyorum. Gizli bilgileri de bilmem. Ben melek olduğumu da söylemiyorum. Demek ki bütün nebiler aynı şeyi anlatmışlar. Aynı şeyden bahsetmişlerdir. Hor gördüğünüz kimseler için Allah bunlara iyilik etmez de diyemem. Hani insanların dış görünüşüne bakıp da bunlardan adam olmaz diyemem. Onların içlerinde olan en iyi Allah bilir. Ben bu adamların tipine baktım mı ne olduğunu anlarım diyemem. Böyle bir dam yok. Bunları desem yanlış yapmış olurum. Hud suresi ayet 31. Gördüğünüz gibi Nuh aleyhisselam da aynı şeyleri söylemiştir. Allah'ın hiçbir elçisi kendisini yarı tanrı varlık olarak göstermemiş. Daha en baştan ben gaybı bilmem, ben şunu yapamam, ben sizi kurtaramam diyerek insanların da kendi kurtuluşlarının kendi ellerinde olduğunu anlattıkları gibi kendilerinin Allah'ın kendisi değil, Allah'ın elçisi olduklarını söylemişlerdir. Arada fark vardır. Bu yüzden bir Müslüman Allah'ın elçilerini severken Allah rızası için sever, Allah'ı sever gibi sevmez. Allah'ın çizmiş olduğu sınırlar neyse biz bu sınırların dışına çıkamayız. Çıkarsak ne olur? Çıkarsak o kadar çok şey olur ki. Bakınız bugün özellikle tasavvuf dünyasında gaybi bilmeyen yok gibidir. Kıyametin tarihini bilmeyen yok gibidir. Kur'an-ı Kerim'i alıyor. Burada benden bahsediyor. Ben bunu gördüm. Ben bunu ifade etmiştim. Ben zaten bunu söylemiştim diye. Kahin, cinci, falcı gibi, falcı kitabı gibi Kur'an-ı Kerim'i kullanıyor. Halbuki bir Müslüman bilir ki Allah'ın elçisi dahi ne diyor? De ki ben bana ne yapılacağını bilmiyorum. Bunu söyleyen Allah'ın elçisi ve bu ayetler Kur'an-ı Kerim'de var ve kızına da diyor ki ey Muhammed'in kızı Fatma babanın nebi olması seni aldatmasın. Yarın kıyamet günü senin için hiçbir şey yapamam. Ve buna benzer yığınla ifade mevcut. Ama gel gelelim Müslümanlar içerisinde bazı tarikatlar, hatta iyi olanlar azınlıktır, çoğu tarikatlar, kimisi kıyamet günü kurtarıyor, kimisi gelip kabir azabından kurtarıyor, kimisi cehennemden çıkarıyor, kimisi cehennemin kapısında duruyor, içeriye kimseyi koymuyor. Bunların hepsi sapkın öğretilerdir. Kur'an'a rağmen oluşturulmuş, Kur'an-ı Kerim'e muhalif öğretilerdir. Ve bu öğretilerin kökeninde de gayb bilgisi inancı vardır. İslam dininde kurtuluş bilgisi gizli falan değildir. Kur'an-ı Kerim'de Allah tarafından açıklanmıştır. Gayip dediğimiz, mutlak Allah'ın bildiği gayip dediğimiz Allah'ın kendisine sakladığı özel bilgilerdir. Siz kendi özel yaşantınıza ait bilgilerinin birileri tarafından ele geçirilmesini, deşifre edilmesini ister misiniz? İstemezsiniz. Sizin hakkınızdaki bilgiyi ancak sizin izin verdikleriniz, sizin izin verdiğiniz kadar yayabilirler. Cenab-ı Allah da mesela kıyametin saatini gizlemiştir. Söylemek istememiştir. Neden? Nedeni bizi ilgilendirmiyor. Allah de konu kapanmıştır. Birileri hala bilgi hırsızlığı yaparak ben kıyametin saatini biliyorum. Ben kalplerden geçenleri biliyorum. Veliler kalplerin casusudur. E bırakın casusluk yapmayı Müslüman ol. Allah bizden casus olmamızı istemiyor ki. Müslüman olmamızı istiyor. Tasavvuf kitaplarına bakın bu ifade çok meşhurdur. Veliler kalplerin casusudur. İçeride ne var ne yok biliyorlarmış. E peki madem içeride ne var ne yok onu biliyorsun da şu ayetten haberin yok mu senin? Tövbe suresi ayet 101. Hem çevrenizdeki çöl Araplarından hem Medine halkından iki yüzlülükte münafıklıkta uzmanlaşmışlar vardır. Uzmanlar vardır. Uzman münafıklar vardır diyor. La ta'lemuhum nahnu na'lemuhum. Onları sen bilmezsin. Biz biliriz. Bunu Cenab-ı Allah Resulullah'a söylüyor. Allah'ın Allah'ın diyor ki sen gaybı bilmiyorsun. Kalplerden geçenleri bilmiyorsun. Etrafındaki münafıkları bilmiyorsun. Onları ben biliyorum. Sonra onlara, sonra onlar büyük bir azaba itireceklerdir. Onlara iki defa azap edeceğiz diyor Cenab-ı Allah. Bu ayet-i anlıyoruz ki Muhammed Aleyhisselam etrafındaki münafıkları tanımıyor. Onları mümin zannediyor. Bu konuyu açan ayetler münafıkın suresinin 1 ve 4. ayetlerinde dikkatlice okuyalım. Münafıklar sana geldiklerinde derler ki biz şahidiz. Gerçekten sen Allah'ın elçisisin. Elbette Allah senin kendisinin elçisi olduğunu biliyor. Yani münafıkla yeni bir şey söylemiyorsunuz diyor Allah. Zaten Allah da Muhammed'in Allah'ın elçisi olduğunu farkında biliyor. Allah şahit ki münafıklar yalan söylüyorlar. Münafıklar Muhammed Allah'ın elçisidir diyerek yalan söylemiyorlar. İnanmadıkları halde inanmış gibi görünerek bunu söyledikleri için yalancı durumuna düşüyorlar. Muhammed Allah'ın elçisidir diyerek doğruyu söylüyor ama kendisi bu doğruya inanmıyor. Allah da buyuruyor ki Allah şahit ki onlar yalancıdırlar. Devam edelim. Bu gibi sözleri kalkan edinip gerekçesinde söylüyor Allah. Allah yolundan çekilirler. Nasıl çekilirler? Bir faaliyet yürütülecek. Müslümanlara bir takım yardımlar yapılacak. Efendim biz de Allah'a inanıyoruz, biz de Müslümanız ama şunu şunu yapmıyoruz, şuna katılmıyoruz, mazeret istiyoruz, savaştan kaçıyor. İşte biri, bir adam bir adama infak edecek, onu engelliyor, verme başkası versin falan diye bakıyorsunuz Allah'ın emrettiği şeyleri yasaklamaya çalışıyor. Allah'ın yasakladığı şeyleri yapıyor. Nasıl yapıyor? İşte dedikodu yapıyor münafıklar. Hz. Ayşe'ye iftirayı bunlar attılar. Bir dedikodu yaydılar. Allah'ın yapılmasını istemediği yapıyor, yapılmasını istediği şeyi yapmıyor. Devam edelim. Yapıp durdukları şey ne kadar kötüdür. Hani iyi bir şey yaptıklarını düşünüyorlar ama durum hiç de öyle değil. Kötü olan, daha kötü olan önce inanmaları sonra ayetleri görmezden gelmeleridir. Demek ki bütün münafıklar aynı zamanda mürtetmişler. Allah'ın ayetlerine inanıyorlarmış. Resulullah hiçbir münafı öldürtmediğine göre bir parantez açalım. Demek ki hiçbir mürtet öldürülmüyormuş. Hiçbir dinden çıkan öldürülmüyormuş. Adamların mürtet oldukları Kur'an'la sabit ama Kur'an-ı Kerim ölüm cezası vermiyor. Parantezi kapatalım ve devam edelim. Ardından kalpler üzerinde yeni bir yapı oluşturuldu. Artık ne hale geldiklerini anlamazlar. Tıpkı aşırı alkol alıp da hangi arabaya binmiş, hangi eve gitmiş, nerede yatmış, nerede ki bunu anlamayan insan gibi. Onları gördüğünde kılık kıyafetlerine hayran kalırsın. Bakınız Resulullah münafıkları gördüğü zaman ne yapıyormuş? Görüntüleri. Tu diyor. Onların görüntüleri seni diyor acayip yapar. Tuacibuke seni acayip yapar diyor. Acayip hayran bırakır diyor. Resulullah bu adamları tanımadığından onları Müslüman zannediyor. Çok kaliteli mümin zannediyor. Ama Allah buyuruyor ki devamında konuşurlarsa sözlerine kulak verirsin. Çok iyi vaazlar verirler. Çok iyi vaaz nasihatler yaparlar. Sanki duvara dayalı kavas gibidirler. Her gürültüyü kendi aleyhlerine zannederler münafıkların yanında konuştuğunuz zaman acaba benim sırrım ortaya mı çıkacak? Acaba benim iki yüzlülük yaptığım mı ortaya çıkacak diye endişeye paniklemeye kapılır. Her gürültüyü kendi aleyhlerine zannederler. Asıl düşman onlardır. Bu, bu her gürültüyü aleyhlerine zannederler ifadesinden onların psikolojik olarak gergin olduklarını da anlıyoruz. Yani nifaktalar. Muhammed Aleyhisselam'a inanmıyorlar. Dini kendi çıkarları için kullanıyorlar. Ama birileri de yanlışlarını ortaya çıkarır diyor, deri patlıyor. İşte bu psikolojinin yansıması. Asıl düşman onlardır. Bakınız Allahu Teala münafıklara ne diyor? Asıl düşman onlardır. Münafıklar için ne diyor? Onlara karşı dikkatli ol. Resulullah diyor bunu. Allah onların canlarını alsın. Nasıl yanlışa sürükleniyorlar. Aziz Müslümanlar. Asıl düşman onlardır. Onlara karşı dikkatli ol diyor Muhammed Aleyhisselam'a. Muhammed Aleyhisselam ise bunları mümin zannediyor. Konuşmalarından etkileniyor. Onlara hayran kalmış durumda. Halbuki Allah uyarıyor. Hayır bir şey yok. Resul-i Ekrem burada şu uyarı yapılıyor. Seni kendine hayran bırakan her insana hayran kalma. İçlerinde tam Allah düşmanları çıkar. Asıl düşman onlar da diyorlar. Dikkatli ol bunlara karşı. Bu yüzden ne yapacağız biz Müslümanlar? Bize dinden anlatan, dindar görünen insanların tamamını münafık ilan etmeyeceğiz. Kur'an'la denetleyeceğiz. Kur'an'ın kendindeki dini mi anlatıyorsun sen? Bakınız Resulullah bu münafıkın suresi 1 ve 4. ayetler incelendiğinde gaybı bilmiyor. Bilmediği gibi önündeki insanı da yanlış biliyor. Bakın ne kadar net ifadeler. Durum böyleyken siz nasıl olur da velilerin gaybı bildiğini söylersiniz? Evliyanın gaybı bildiğini söylersiniz? Bilmem ne hazretlerinin gaybı bildiğini söylersiniz? Madem gaybı biliyorlar, efendim kayıp çocukları bulsunlar. İslam düşmanlarının Müslümanlar aleyhine oynamış oldukları oyunları, tuzakları, tezgahları onlara haber versinler. Müslümanlara yapılan darbeleri haber versinler. Yeraltı yerüstü zenginliklerimizi bize haber versinler. Kaçırılan Müslümanlar nereye gitmiş bunları bulsunlar. Yapılacak bir sürü şey var ki. Bakınız Türkiye'yi bir deprem felaketi bekliyor. Deprem ülkesi. Depremleri haber versinler. Madem bir şey aramak istiyorlar. Ya madem gaybı biliyorsunuz. Allah aşkına şu topluma lazım bir şeyler açıklayın. Şu ekonomik buhranlar nasıl giderilir? Bizim yeraltı, altı, yer zenginliklerimiz nelerdir? Nerede bulunuyor? Bizim kaçırılan zenginliklerimiz nerede? Kaçırılan çocuklarımız nerede? Bunları tespit etsinler. İnsanların kalplerinden geçenleri tespit edeceklerine kalp damar hastalıklarının şifası nedir, tedavisi nedir? Bu yöntemleri geliştirip tespit etsinler. Ülkemizin etrafında ne kadar düşman var bunları tespit etsinler. Bizim dostmuş gibi görünen düşmanlarımız kimler ve bizim hakkımızda neleri planlıyorlar? Bunları bize anlatsınlar. Bugün Türkiye'nin gemileri efendim denizlerde petrol arıyor. Her devletin gemisi arıyor. Her devlet kendi yeraltı zenginini ortaya çıkarmak ister. Niye bunlarla uğraşıyoruz zaman? Bizim verilerimiz zaten gaybı biliyorlarmış. Bunları bunlar yollasınlar Akdeniz'e, Karadeniz'e. Onlar gitsin tespit etsinler. Aziz Müslümanlar, aklımızı kullanalım lütfen. Şimdi bir başka örnek vereyim size. Bakınız İbrahim Aleyhisselam'ın evine melekler geliyor. İbrahim Aleyhisselam da alıyor meleklere. Mutfaktan kuzu getiriyor, pişirmiş. Bu buyurun yiyin diyor. Sonra bu melekler kendilerini açıklayınca İbrahim Aleyhisselam da tabii durumun başka olduğunu anlıyor. Anlıyor da onları melek olduğunu anlamadığından onlara buzağı getiriyor, yemek getiriyor. Yani gözün önündekini tanımıyor. Meryem validemiz Cebrail aleyhisselama diyor ki eğer diyor Allah'tan korkan biri sen benden uzakta dur diyor. Bakınız melek olduğunu bilmiyor. İbrahim aleyhisselam kendine gelen melekleri tanımıyor. Ama bizim velilerimiz maşallah bir nazar etti mi yok mümin oldu, yok içindekini dışına döktü, yok kaybı bildi, yok geleceği bildi, yok kalbinden geçenleri bildi. Bunların hepsi din tüccarı simsarlarını uydurmalarıdır. Bunlar üç tanesine inanmayın. Allah'ın hiçbir nebisi bir nazar etmeli kimse mümin yapamadı. Yapsaydı Musa Aleyhisselam Firavun'u mümin yapardı. Devam edelim. Yusuf Aleyhisselam'ın, Yakup Aleyhisselam'ın kısasını inceleyin. Yusuf Aleyhisselam ile Yakup Aleyhisselam'ın neler çekti bir bakın. Yıllarca birbirlerinden ayrılar. Kuyuya düşen, efendim satılan Yusuf Aleyhisselam, onun arkasından gözyaşı döken, perişan olan Yakup Aleyhisselam. Madem gaybı bilmek gibi bir keramet vardı da bu nebilerin haberi mi yoktu? Birbirlerinden haberleşirlerdi. Bir telefon etmekten daha yakın. Yakup Aleyhisselam çoğu çocuğun toplar Mısır'a gidiyoruz Yusuf orada diyebilirdi. Yusuf'u falan kuyuya attınız ben biliyorum diyebilirdi. Oğulları Yusuf'a kötülük yap yapacakları zaman hiç en baştan teslim etmeyebilirdi. Oğulları Yusuf'u kuyuya attığı zaman kalbinizden geçenleri biliyorum siz yalan söylüyorsunuz diyebilirdi. Hiçbirini diyemedi. Buralardan anlıyoruz ki gaybı sadece Allah bilir. Allah'ın nebileri de dahil hiç kimse gaybı bilmez. Dolayısıyla ben gaybı biliyorum. Ben geleceği biliyorum. Bu kitapta okudum. Benden bahsediyor. İşte ben çalınanların yerini bilirim. Ben bilmem neyin yerini bilirim. Bu böyle konuşan insanların hiçbir tanesine inanmayın. Bunlara Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini gösterin. Sizin dininiz ve yolunuz başka. Bizimkisi başka değil. Siz Allah'ın dininden kalın. Bu hurafeciler de aldatmış oldukları insanların vebaliyle birlikte bu dünyadan ayrıldıkları zaman işin aslını aslarını öğrenecekler. Değerli kardeşlerim, gayet bilgisi Allah'a mahsustur. Bizim bu bilgiye ihtiyacımız da yoktur. Allahü Teala bizim kurtuluşumuz için, saadetimiz için gerekli bilgileri bize Kur'an-ı Kerim'de zaten vermiştir. Dolayısıyla Allah'ın katına çıkıp da bilgi hırsızlığı yapmayın. Buna gerek de yok. Ahiretinizi mahvetmeyin. Bu insanların gaybi biliyoruz demekteki gayretleri, maksatları kendilerini şişirmek, kendilerini diğer insanlardan daha farklı göstermek, daha yüce göstermek bir mümine yakışan peygamberlerinizden gitmektir, nebilerinizden gitmektir. nebilerden ne diyorlar? Biz de sizin gibi insanız. Normal insan olmak bize yetsin. Allah'a kul olmak bize yetsin. Allah'ın tahtına göz dikmeyelim. Allah'ın tahtına dikilen gözler çıkarılır. Değerli kardeşlerim, allah Teala bizi böyle şarlatanlığın oyununa gelmekten ve şarlatanlık yapmaktan korusun. Allah'a emanet olunuz.